Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sen tek başına mı duruyorsun?
Tek başına duruyor.
Anam anam anam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Geliver.
Niye çekiyorsunuz evi?
Seni seviyoruz ondan. Mustafa dayıyı çektik. Abiyi çektik.
Çekti. Tamam.
Sağ ol.
Nasılsın? İyi misin?
İyi, adeli
Ali Aktaş'ın da hanımı.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
geziyor işte idareli.
Enişte yaşıyor mu? Vefat mı etti?
Vefat etti.
Yok yok.
Sen nerelisin?
Ben buralı oldum.
Ha, nereden gelin geldin?
Başka yerden geldim.
Nereden geldin?
Muhtamatla.
Muhtamat'tan.
Mutamat Ladiye mi bağlı? Yaş kaç senin anne?
Yaşım var.
Ne kadar var?
Ne bileyim ben. <laughs>
80 var mı?
80 bilmiyorum. Oradan yok.
Allah Allah senin nazardan sonra. Bizden bir isteyen bir ricam var mı?
<laughs> Yok.
Varsa söyle.
Ne isteyeyim?
Ya ne istiyorsan iste. Yapabileceğimiz bir şey varsa elimizden geleni yaparız.
Fatih aşağı indirmiyordu.
He?
Baktım ki bu.
İsim ne anne?
Yok ya. Sülbiye.
Sülbiye anne. Bize dua et. Bir dua et bakayım.
Niye çekiyorsunuz yani, soruyorsunuz?
Biz Aktaş köyünü çekiyoruz. Bizim burada
Niye Aktaş koyu?
Aktaşlı bu ya delikanlıları çektik işte. Komşunu çektik Mustafa dayıyı.
Yok ki delikanlı kim vardı?
Aha ya 83 yaşında.
Ana. <laughs>
Ana orada görmüyor mu Mustafa dayıyı, görmüyor mu?
Ana o hiç.
Hacı.
Bak Mustafa dayıyı görmüyor mu?
Bu gencecik olur mu yaşlı da?
Hacı gece.
Gencecik oğlum bunlar genç. Bunlar genç değil de ne ya?
Gencecik olmaz bunlar.
Gençler genç, sen de gençsin. Allah nazardan saklasın.
Ana. <laughs> Geçti.
Ana diyor, ne güzel ana diyor ya.
Muhtar biz burayı biçer mi?
He?
Vallahi.
Muhtar burayı biçeceksin abi.
Evin yanı evin.
Ha bu nereyi biçtirmek istiyorsun sen bana söyle.
Yukarıda.
Sen nereye istiyorsun onu söyle. Muhtara ben söyleyeceğim, gerekeni yapacağım.
Yukarı talı. Onun inekleri var biçer.
Tamam iyi hadi bakalım. Biz gidiyoruz anne. Bir isteğin var mı?
Hadi gidin. Sağ olun, sağ olun.
Öpelim elini.
İstemez, istemez.
Hadi bakalım. Allah seni nazardan saklasın inşallah.
Hadi.
Yüzün hep böyle gülsün inşallah. Evlatların hayırlı olsun inşallah.
Yok, tamam.
Torunların seni hep sevsin inşallah. Allah sağlık bereket versin sana inşallah. Sen güzel cennetlik bir kadınsın inşallah.
Seviyorlar, sağ olun. İnşallah.
İnşallah. Eniştenin adı neydi? Beyinin adı? Ali mi? Ali abiyle inşallah cennette buluşursun.
Yok, yok, yok.
Anladın?
İnşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Görüşürüz annem benim.
İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz. Aktaş köyündeki yolculuğumuz devam ediyor. Emin abi.
Heh.
Vallahi bugün de görevi yaptın gidiyorsun be.
Ne yapayım?
Peşi sıra gidiyorsun ya.
Başka bir şey yok.
Kaç tane vardı hayvan?
Şu anda 4.
4 tane vardı. Sabah kaçta gittin?
Sabah mı? Sabah saat 9'da.
9'da gittin. Şöyle bir de dönelim, bir de geri geri gidelim. Yaş kaç Emin abi?
Yaş mı? 66.
66. Kaç yıldır bu işi yapıyoruz Emin abi?
Vallahi aşağı yukarı 10-15 senedir. Ah.
15 senedir mutlusun bununla. Ah şimdi içecek.
Ah.
Hayvan da suyunu içiyor.
Heh.
Ondan sonra kendinden geçiyor. Emin abi hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Aktaş Köyü'nün en yakışıklı çobanını şöyle bir gösteriyoruz Emin abiyi.
Ardından da yolculuyoruz. Güle güle abi. Değerli izleyicilerimiz, yavaş yavaş artık böyle akşam güneşi çıkmaya başladı. Yolculuğumuz devam ediyor. Abi çiçeğin güzelliğine bak, yaklaş Muratçığım. Evet, burası Aktaş, çiçeğin güzelliğine yaklaş. Çiçeğin güzelliği neymiş bunun cinsi ne ya? Allah Allah.
Böyle büyüyor çiçek.
Abi bunu kökünden alacağım gideceğim. Onu bunu anlamam abi. Bir kök alır giderim abi.
Al canım al.
Evet değerli dostlarımız. Bak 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 annem şu anda ne yapıyor? Ne yuyorsun? Ne yuyorsun?
Yaprak
Bak ben Çorumluyum, Kargılıyım. Yumak derler buna. Ne yuyorsun derler ya.
kocabaş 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 yaprağı.
Kocabaş mı? Yani pancarın yaprağı mı bu?
Evet, kocabaş. Ha ha.
Eyvallah topladın.
Pancar yaprağı.
Pancarı ne zaman toplayacaksın?
Pancarı bugün toplayacağım.
Güzün toplayacaksın. Ne yapacaksın şimdi bunu?
Şimdi bunu turşu yapacağım.
Allah Allah. Ne turşusu olacak bu? Pezik turşusu mu? Ne bu?
Pancar da, pancar dalı.
Pancar dalı.
Pancar. Pancar turşusu olacak.
Pancar dalı. Evet.
Şimdi tam mevsimi mi?
Mevsimi değil de gel kalmışydı.
Mevsimi değil ama kaldıydı.
Gel şöyle yanıma gel yakışıklı abi.
Kalmışydı şeyden.
Kalmış oldu. Sen bu yakışıklıyı nasıl buldun ya?
Şeyden kaldıydı bu.
Ha?
Buldum işte, aradım buldum.
He?
Bugün çökmedim ben bahçede.
Buldum, aradım buldum.
Kaç yıllık evlisiniz?
50.
50 senelik.
50 yıllık evlisiniz.
Evet.
75'ten bu yana 50.
Vallahi billahi sen çok sempatikmişsin, pratikmişsin, atikmişsin, çok çalışkanmışsın.
Öyle mi?
Bu kardeşim abim de yakışıklıymış. Doğru mu?
Yok canım.
Doğru.
He?
Yok, ihtiyarladık artık.
Yaş kaç abi?
74.
Senin yaş kaç anne?
Benim de 70.
Yatmış. İsim ne?
Pempektaş.
Pembe Aktaş. Ula burada herkes Aktaş kardeşim ya.
Sefer Aktaş.
Vallahi mı?
Şimdi bak
Siz
Koyunun da.
bizim köy emmi oluyor.
Şahabettin abinin neyi oluyorsunuz? Emmi oluyorsun bizim Şahabettin.
Ha, tabii.
Zaten kafa yapında benziyor, bir tek gözler birbirine benzemiyor.
Ha. Süt kardeşi.
Öyle mi?
Şahabettin'e süt kardeşi.
Öyle mi? İyi.
Şahabettin'in anası ölünce benim anneme emdirdi. Süt kardeşi.
Oo, süt kardeşsiniz.
Ha.
Abi size kolay gelsin.
Sağ ol.
Değerli dostlar, Aktaş köyünde Pembe Aktaş, Sefer Aktaş abimizin şu anda buna ne diyoruz?
Sefer Aktaş. Pancar.
Pancarın dalı.
Pancarın dalından
Ha, turşu yapacağım.
Turşu.
turşu kuracağız.
Ha.
Evet.
Size iyi yıkamalar. O çiçeğin adı ne?
Ha. Bu çiçeğin adı da bir çiçek, ne bileyim.
Allah Allah, ben onu ilk defa gördüm. Onunla bakacağız.
Büyüyor böyle. Büyüdü mü de bir şey yapıyor.
Ne abi ya?
Çiçek açıyor üstünde.
Allah Allah.
Tabii.
Bakacağım, göreceğim diyorum. Sen yıkamaya devam et.
Tamam.
Sen de abi boş boş durmaya devam et. Hadi bakayım.
Yok ben yardım edeyim.
Aha. Sen de yardım et hadi bakayım o zaman.
Yardım edeyim.
Hadi yardım et.
Lan
Sen ne kadar değişmişsin.
Nasıl değişmişim?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl değişmişim abi?
Oh merhaba.
Ben ömrümde ilk defa görüyorum.
Oo, ya bu bizim tanıdığım. Çorumlu değil misin sen?
Çorumluyum.
Ay canını yiyeyim senin, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Eski, sağ ol, ben eski pehlivanlardan.
Nasılsın abi? Abi kulaktan anladım. Sağ tarafı kıldırmışsın, sol tarafı kırdırmamışsın.
He. O da kırık, o da kırık, o da kırık.
Öyle mi? Azgıruk emme.
Kırık <laughs> olmayan yerim yok.
İsim neydi abi?
Ladiklince Mehmet.
Ladikli İnce Mehmet. Yaş kaç Mehmet abi?
Evet, 62.
62. Kaç yıldır bu işi yapıyoruz Mehmet abi?
Bu işi 60 yıldır yapıyorum işte. Babadan biz devraldık emekli olduktan sonra yeniden kaybetmedik.
Eyvallah. 40 yıldır yapıyorsun yani.
Tabii emekli oldum geldim yine yapıyorum.
Eyvallah. Sen mi kırptın abi bunları?
Tabii tabii ben kırktım.
Abi çok biçimsiz kırpmışsın. Niye böyle yaptın İnce Mehmet abi ya?
Lan ya koyun öyle kırkılı.
Vallahi mı?
He ciğerim. <laughs> Ay maşallah.
Bunlar durdular. Bunlar seni çok seviyorlar herhalde.
Şimdi bunlar durdular. Sizden müsaade isteyecekler onlar birazdan.
Niye? Müsaade etmesek ne olacak? Yolu kapattık diyelim.
Gitmezler.
Böyle dururlar mı?
Dururlar.
Kaç tane var abi?
Burada 150 tane var.
150 tane koyun var.
Evet. Evet.
Kaç tane koç var abi? Gel şöyle ortalarına doğru girelim abi.
Koç kaçarlar onlar.
Yok kaçmaz da şöyle dön abi.
Koç iki tane burada var, iki de evde var.
İki evde var. Koçu ben gördüm.
Evet.
Bir tanesi oradan bakıyor zaten.
Evet.
Oradaki öbürü hangisi? Bir de şurada var.
Ah bir de o var.
Bir de orada var abi. Hay maşallah.
Ay canım
Abi süt mü? Et mi?
Et.
Et.
Et, et.
Satarım diyorsun. Cinsi ne abi şu kardeşimin?
Evet. Bunun mu?
Ha, onun önündeki o kıvırcıklar.
Karayaka.
Karayaka. Ha bu Tokat Karayakası.
Evet evet karayaka.
Erbaa Karayakası.
Evet.
Meşhur abi ya.
Tabii ciğerim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
<laughs> Seni ben 6'da çıktım.
Sabah kaçta çıktın sen? 6'da çıktın, şimdi mi dönüyorsun?
Evet.
Keyifle yapıyorsun ama.
Ya bu iş hastalık ya.
Vallahi mı?
Buna ben ihtiyacım da yok ama vallahi hastalık ya.
Ama abi şunların güzelliğine baksana. Nereye gidiyorlar ya?
Şimdi bunlar buradan kestirme çıkacaklar.
Allah Allah. Buradan mı gideceklerdi? Yollarını biz
Yok yok ben öyle yol boşluyum buradan geldim. Bunların gideceği yer oradır esas.
Öyle mi? Normalde de oradan gidecekler yani.
<laughs> Normalde oradan giderler.
Ben oradan önlerini kesersem ne olur?
Dururlar.
Dur keseceğim abi. Önünüzü kestim. Nasıl olacak bu iş? He? Nasıl olacak? Kafanıza göre nereye gidiyorsunuz? Gel İnce Mehmet abi, bir de buraya gel gel. Korkmaz onlar benim, onlar canlarım ciğerlerim ya. Muhteşem bir manzara, Ladik Gölü, güneş batımı. Kime? Ustaya denk geldik değerli dostlar. Herkes nasibini yer. İnce Mehmet abiye denk geldik. Tabi şimdi kimler meşhur?
Onlar.
Fatih Atlı, Kırkpınar Başpehlivanı meşhur.
Evet.
Demir Adam Abdullah Güngör meşhur.
Heh, evet onlar bizim.
Beyefendi Adam Serhat Balcı meşhur. Örümcek Adam Serhat Gökmen meşhur.
Evet.
İbrahim Karabacak'ı rahmetle anıyoruz. Kırkpınar Başpehlivanı, altın kemer sahibi.
Evet.
Hepsi Samsunlu, Ladikli.
Evet.
Ama İnce Mehmet abiyi de tanımış olduk abi ya.
Evet. Tanımış oldunuz.
Vallahi seni burada görmek, denk gelmek abi.
Evet, evet. Harun seni ben çok takip ediyorum.
Allah razı olsun abi.
Yani programı açtım buldum muydu sonuna kadar seyrediyorum.
Eyvallah. Allah razı olsun. Abi iki şey senin için önemli herhalde.
Ha.
Bir, tesbih.
Evet. Bir de budur.
Bir o ne abi?
Bu nacak.
Nacak.
Heh.
Eyvallah abi. O ne işe yarıyor?
Bu işte odun yapıyor koyunun yanında.
Ha.
Soğuksa üşürsek odun yakıyor, kesiyor.
Ha, onun için tutuyorsun.
Evet, <laughs> evet.
Abi çok güzeller ya.
Kesici alet Harun.
Allah nazardan saklasın abi.
<laughs>
Sen yorgunsun, sabah 6'da çıkmışsın, akşam 8'e geliyor.
Evet, evet.
14 saat.
Evet.
Kolay değil.
Kolaysa gelsin yapsınlar.
Gelsin yapsınlar, doğru mu abi?
Evet ama bu iş hastalık.
Abi şöyle dön bir abi, görsünler abi. Bir daha söyle lafı.
Evet. Bu iş hastalık. Kolaysa gelsin yapsınlar. Para yok ya, benim paraya ihtiyacım yok ya.
Parayla yapılacak bir şey değil değil mi?
Vallahi yok. Hani benim çocuklar hep evlendiler, ayrıldılar, gittiler. Ben tek başıma burada duruyorum bir hanımla ikimiz.
Oo, Allah nazardan saklasın abi diyoruz.
Ha. Burası bizim, ben Zonguldak'tan emekli oldum madenden. Zonguldak Spor'da güreştim ben 15 sene.
Oh.
Oradan işte emekli olduk geldik Harun.
Eyvallah.
Ciğerim benim.
Senin daha fazla yolundan tutmayalım.
Çorum'la. <laughs> Ay güleyim.
Eyvallah. Allah razı olsun. Muhteşem bir atmosfer, muhteşem bir manzara.
Evet, evet burası.
Çamların içi, göl aşağıda, her taraf çimen. Koca Usto'yu da gördük.
Evet, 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 evet.
Yolumuza devam edeceğiz. Bu nazlıları da daha fazla bekletmeyin ben. Şunlara bak, o kadar güzel bekliyorlar ki. Allah nazardan saklasın diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Çıraklara selam Fatih Atlı'ya, Fatih Atlı'ya, Bayram Ertan'a, Serhat Gökmen'e, Abdullah Güngör'e, Serhat Balcı'ya, hepsi bizim çıraklarımız, bizden örnek alıp pehlivanlık yaptılar.
Şöyle söyle abi.
Bizi seyrettiler çocukken ve bu işi yaptılar. Onlara bol şanslar diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.